Bu salgında herkesin evine kapanması çok doğru. Fakat biz sağlık çalışanlarının evine kapanma lüksü yok. Ama hayatımızı nasıl idame ettiriyoruz? Dezenfektanımız hep yanımızda. Her hastamızla birlikte olmadan önce dezenfekte ediyoruz kendimizi. Hastalarımızı içeri aldığımızda önce hemen alkol bazlı dezenfektanla ellerini yıkamalarını istiyoruz. Ondan sonra da muayenelerini yapıyoruz. Şimdi hep bunları konuşuyoruz. Fakat nasıl beslenelim? Bana çok fazla soru geliyor. Mail geliyor. WhatsApp'tan mesajlar geliyor. Sağlığımızı daha iyi koruyabilmek, immünitemizi yükseltmek için bir şeyler yapabilir miyiz, ne almalıyız gibi birçok soru geliyor. Ben de onlara şu cevabı veriyorum. Benim annem de babam da seksenli yaşların üzerindeler. Onlara tek öğüdüm var diyorum. O vitamini iç, bu bağışıklık ilacını iç, şunu ye, bunu ye. Böyle şeyler söylemiyorum. Tek söylediğim şey el hijyenine dikkat edin diyorum. Evden çıkmayın diyorum. Ama sağlıklı beslenin. Akdeniz mutfağı tarzı beslenin ve mutlaka günde yarım saat egzersiz, spor yapın diyorum. Bu zor dönemde sizi bu hastalıktan koruyacak şeyler hijyen, sağlıklı beslenmek. Sağlıklı beslenmekten kasıt kalp ve damar sağlığına uygun beslenmek. Unutmayın, kalp ve damar sağlığına uygun beslendiğiniz zaman, yani Akdeniz diyetiyle, Akdeniz Ege mutfağıyla beslendiğiniz zaman kanseri de engelliyorsunuz. Kanseri de engelliyorsunuz, kalp hastalığını da engelliyorsunuz ve virüs hastalıklarını da, bakteri hastalıkları da engelleme şansınız çok yüksek. Çünkü zeytinyağı, badem, ceviz, fındık ne yapıyor? Antioksidan, anti-enflamatuar etki gösteriyor. Bütün hastalıkların temelinde enflamasyon var. Vücudun bir yangı üretmesi var ve bu beslenme tarzı yangıyı ortadan kaldırıyor. Hayvansal proteinleri bu dönemde azaltmak gerekiyor ve egzersizi kesinlikle unutmamanız gerekiyor. En önemli nokta egzersiz. Evde belli hareketlerle, vücut ağırlığıyla egzersizler yapabilirsiniz. Kültür fizik hareketleri yapabilirsiniz. Bu sizin immünitenizi sağlam tutacak. Ama o vitamini içeyim, şu ilacı içeyim, bu damlayı içeyim, şunu e, öneriyor eczacım. Kanıtlanmış böyle bir şey yok. Kanıtlanmış böyle bir şey yok. O yüzden lütfen internette gezen, Google'da gezen, WhatsApp'tan gelen mesajlara çok prim vermeyin. Doktorunuza danışın.